Hadi bebeğim. Başlıyoruz. Lanet olsun adamım. <laughs> Split derecesiz. Saldırıdayız. Phoenix, Brimstone, Sage, ben <laughs> Sova. Hadi bebeğim. Büyük annem, turtamı hazırla.
Öf, Kingdom buraları da çürütmüş. Neyse canım dert değil. Biz de çürüklere bombayla dolduruyoruz.
Hadi bebeğim, başlıyoruz. Lanet olsun, hadi. Aa, buralar New Jersey'ye benziyor adamım. Oraları öyle çok özlüyorum ki. Orada New Jersey'de küçük bir köpeğim vardı, adı Johnny'ydi. Onu bile özlüyorum. Ha, lanet olsun. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Sabırsızlanıyorum. Başlayalım bir an önce. Lanet olsun.
Görüş sağlıyorum.
Ah.
Buldum.
Lanet olsun size. Size lanet olsun aşağılık herifler. Size lanet olsun.
Pardon bro.
Lanet herif, çıksana oradan.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onun elinde ne vardı? Lanet olsun elinde.
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Ha, lanet olsun adamım.
Almayacağım.
Hadi bakalım, şimdi başlıyoruz. Şimdi görün. Neyse.
Bomba dostum yolda. Düşman görüldü. Spike taşıyıcısı düştü.
Hadi sizi pislik herifler.
Duman indi.
Şimdi görün sizi nasıl indirdiğimi. Şimdi göreceksiniz sizi lanet herifler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seni pislik herif. Oraya pusmaktan başka yapacağın hiçbir şey yok değil mi? Ha? Ha büyük anne, bunları görseydin turtamı yere çarpardın. Sana yemin ediyorum. Ha, lanet olsun. Lanet olsun. Hadi adamım, şimdi başlıyor. Onları dürbünleyeceğiz adamım. Ver onu bana. Lanet spike bana.
Şimdi onları dürbünleyeyim de görsünler. <laughs> Hadi bebeğim. Phoenix, Sova, Sage, ben Brimstone. Hadi bebeğim, lanet olsun.
Hazır. Görüş sağlıyorum. Öl. Düşman görüldü.
Dikkat dikkat.
Ha lanet olsun adamım. Bu herifler çok lanet oynuyor dostum. Bu nedir? Ha Carl. Carl. İçeceğimi ver. İçeceğimi ver hemen.
Dikkat.
Şu an canım çok sıkkın. Lanet olsun.
Dolduruyorum.
İyileştirin.
Daha beni görmeden headshot çekiyor adam.
Hop yukarı.
Ve daha beni görmüyor. Ha lanet olsun.
Ta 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 ta.
Son otuz saniye.
Dünyaya Smurf olarak mı doğdunuz? Lanet olsun.
Bir düşman kaldı.
İyi savaş.
Helal olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lanet olsun adamım. Bu adam. <laughs> Yine gülme tuttu.
Spike yerinde.
Her neyse. Aa, Phoenix hadi dostum. Bu el sende. Var işaretlerim.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olma.
Aa, süpersin. Ha büyük anne.
Evet. Nerede kalmıştık?
Onlara şimdi New Jersey'li nasıl oynar göstereceğiz. Hadi bakalım. Hadi sizi lanet herifler, siz pislikler. Şimdi göreceksiniz bir New Jersey'li çocuğun nasıl oynadığını ha. Şimdi size göstereceğim, size lanet olasıcalar. Size lanet herifler. Bunu hak ettiniz.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Bunu hak ettiniz pislikler.
Görüş sağlıyorum. Duman indi. Dolduruyorum.
Senin için.
Tamam. Hop yukarı. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Spike.
Düşman görüldü.
Senin lanet herif şimdi göreceksin. Dünyanın kaç bucak olduğunu şimdi göreceksin. Hadi bebeğim. Seni bekliyorum, buraya gel. Hadi. Ha, geliyorsun ha.
Görüş sağlıyorum.
Çekilin yolumdan.
Hadi. İşte gelemezsin lanet olsun. Gelemezsin. Neden biliyor musun pislik herif? Ultini bastığın halde gelemezsin. Çünkü öleceksin sen lanet olası herif.
Dolduruyorum.
Seni lanet herif.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Hadi bebeğim. Ha, kalkanın kırk dokuzmuş. <laughs> E dostum burada bir Phantom var.
Silah var.
Kimsenin değilse. E bu Brimstone büyük ihtimalle bana kızmaz. O adama yanlış yapamam. Lanet olsun dostum. Bir New Jersey'li. <laughs> Beni gülme tuttu.
Hadi öne geçelim.
Her neyse. Hadi bebeğim. Başlıyoruz. Lanet olsun.
Bomba dostum yolda.
Çok oku.
Aa, ne oldu?
Dolduruyorum. Duman indi. Çok oku. Düşman görüldü.
Aa!
Görüş sağlıyorum.
Aa, lanet olsun. Lanet olsun adamım.
Dolduruyorum.
Beni bloklamaktan zevk mi alıyorsun lan?
Dikkat.
Lanet olsun.
Uç bakalım. Hadi biraz hareket. Aldım. Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Hop yukarı. Spike taşıyıcımız düştü. Dibine.